Örnek bir azim ve mücadele öyküsü izleyeceksiniz şimdi. Öykünün kahramanı genç bir kadın. Büyük savaşın kazananı oldu. Kanseri yendi, hayata yeniden başladı. Onu galibiyete götüren en büyük etkense erken teşhis.
Allah kimsenin başına getirmesin. Yani çok kötü bir şey bu. Yani dünya yıkıldı başıma.
Dünyası başına yıkıldı meme kanserini öğrendiği an.
Tam bir saat ben ağladım. Hastanenin önünde bir saat ağladım. Yani ölüyorum sanıyordum. Sanki her şey bitmiş.
Aslında bitti sandığı hayatı 30 yaşında yeniden başladı. Yegane Gasemi azimle ve sporla meme kanserini tuş etti.
Bol spor yapsınlar. Çünkü ben de spordan bu durumlara geldim. Çok da spor yapıyorum. Sağlıklı besleniyorum.
Yegane Gasemi'nin memesindeki tümör kötü huyluydu. O bırakın ileride bir çocuk sahibi olmayı, belki hayata tutunmayı bile hayal edemiyordu. Ama şimdi kucağında çocuğuyla gülüyor. Meme kanseri oldum, emzirebilir miyim, anne sahibi, anne olabilir miyim, çocuk sahibi olabilir miyim diye düşünüyorlar.
Gebe kalabilir, sütünü de verebilir.
O sol mememin kitlesini aldılar. O yüzden sadece sağ göğsümden emzirdim. 5 ay falan emzirdim.
Her 8 kadından biri meme kanseri. Rakamlar artınca sıralamada meme kanseri akciğer kanserinin önüne geçti. Oldu.
Saçlarım döküldü, kaşlarım, kirpiklerim, her şey.
Meme kanseri teşhisi akciğer kanserinden fazla. Eğer erken teşhis edilebilirse tedaviye çok iyi cevap verebilen bir hastalık. Bunun için her zaman kontrollere gelmeli.
Ölümden döndüm.
İranlı Yegane Gasemi ölümün kıyısından döndü Türkiye'deki doktorunun sayesinde ve tabii ki erken teşhisin.